Yunanistan'a da harp ilan ettiler. Daha sonra edecekler, daha savaşın başındayız, edecekleri belli. Şimdi Türkiye'ye gelmek istedikleri de açık yani muhakkak onlara karşı tedbir alacak Türkiye. Savaşa girmek istemiyor ama bazen de barışı kurtarmak için savaşa alınıyor. Ve bir de şey vardır, ünlü sözdür, hazır ol cenge eğer sulhu selah istersen falan gibi. Hazırlanacaksın ki en azından caydıracaksın karşındakini. Ben buna hücum edersem o benim canımı okuyabilir. Onun için o da kendine mukayyet olsun diye. Bu şekilde bir yandan asker Türkiye tutuyor ve 1 milyonu aşıyor zaman zaman bu askerler savaş sırasında. Ki Türkiye'nin nüfusu 14-15 milyon tahmin ediliyor, tahmin ediliyor, doğru düz şeyde nüfusta daha yerleşmemiş, daha sonra oluyor. Şimdi bu İtalyanlara karşı kendimizi korurken bizim müttefike ihtiyacımız olduğu anlaşılıyor. Müttefikimiz kim? İtalyanlar Almanlarla birlikte, İngiliz ve Fransızlar da onlara karşı. İngiliz ve Fransızlar da savaştan sonraki, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki statükonun muhafazasını istiyorlar. Zaten karşılıklı bir cepheleşme olmuş. Onlardan yana olacağız biz ister istemez. O temaslar başlıyor. Önce protokoller yapıyor İngilizlerle, Fransızlarla. İşte biz size yardım edeceğiz, savaş çıkarsa siz de bize falan. O arada bir şey daha yapıyor Türkiye. Fransızlar çok istiyor Türkiye'nin de şey yapmasını, katılmasını kendilerine, yani bu birlikte olmalarını. Diyor ki ya bir de bu şey meselesi vardı aşağıda, Hatay meselesi. O ne olacak falan derken bu şeyin sonunda, bu görüşmelerin sonunda bir yandan biz o anlaşmayı söyleyeceğim şimdi imzalarken bir yandan da Hatay Türkiye'ye aittir kuralını Fransızlarla gene bir anlaşmaya bağlıyoruz. Aşağı yukarı aynı gün. O da parantez içinde söylüyorum. Şimdi bu anlaşmalar önce protokol aşamasında. Peki bir de Rusya var. Rusya ne olacak? Rusya'ya biz güveniyoruz. Aramız fevkalade iyi. Birinci Dünya Savaşı, yani Kurtuluş Savaşı'ndan itibaren. Fakat Rusların da Almanlarla zaten Almanlara karşı olacağını, yani İngiliz Fransızlarla beraber, yani bizimle beraber olacağını tahmin ediyoruz. Dünya da öyle tahmin ediyor. Çünkü Hitler'in kendi bu Mein Kampf kitabında da vardır. Almanya'nın hedefleri doğudadır der. Neydi Almancası onun? Nasıl? Hayır, doğudadır derken Rusya'yı kastederek. Im Westen, bilmem şeyler, daha şey, hayat sahası. Lebensraum. Yani benim hayat saham şeydir, Rusya'dır anlamı çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor. Şimdi Rusya Almanya'yla nasıl birleşsin? Kendisine göz dikmiş falan. Ama bu olmaz denilen şey oluyor. 23 Ağustos 1939.
Birdenbire bütün dünya hayretler içinde şunu görüyor, ajanslardan falan haberler geliyor. Alman Dışişleri Bakanı Ribbentrop şeye gidiyor, Moskova'ya, Molotov'la birlikte oturuyorlar, bir de anlaşma imzalıyorlar. İmzalanmış anlaşma. Anlaşma ne? Saldırmazlık anlaşması. Yani Almanlarla tamam, dirsek teması halinde ama bu dirsek temasının bir arkası var. O da 15-20 gün sonra ortaya çıkacak. Ek protokoller var. Ek protokollerde şu, biz birbirimize saldırmayacağız tabii, yukarıda söyleniyor. Fakat şunları şunları da şey bölgeleri olarak, ilgi alanları olarak kabul ediyoruz diye bir şey var. Yani Türkçesi, ben Polonya'yı işgal edeceğim, yarısını size vereceğim. Bir. İki, sen Baltık devletlerini istiyorsun. Onlar Estonya, Letonya, Litvanya bağımsız oldular. Onları da sen halledebilirsin falan, böyle tavizler de içeriyor. Bayağı ciddi müttefik olur gibi bir hal var. Adı ittifak değil ama bu da var. Bu gizli protokoller bilinmiyor. Onun için bazı ümitler var. Bizde de şu ümit var ya, biz bu kadar dostuz onlarla, işte o Almanlarla anlaşmış, Baltık devletleriyle uğraşıyor, bizimle de uğraşacak değil ya. Bu gidelim bir konuşalım Ruslarla. Bizden yana mılar? Yani bizden yanalar herhalde. Biz de bir anlaşma yapalım. Saldırmazlık anlaşması en azından bir pakt yapalım. Ve Saracoğlu savaş başladı. Ha, o arada savaş başlıyor işte 1 Eylül'de buna dayanarak savaş bağlıyor, başlıyor. Almanlar işgal ediyorlar. Hakikaten o protokoller, bilinmeyen protokoller anlaşılıyor. Yarısına kadar geliyorlar Polonya'yı. Buyurun diyorlar. Rus askerleri giriyor, oraya yerleşiyorlar. Şeye aynı şekilde doldurduktan sonra söyleyeceğim. Bir anlaşma teklif ediyorlar Estonya, Letonya, Litvanya'ya. Ya siz buraları müdafaa edemezsiniz, küçük devletsiniz. Biz de sizinle beraber burada asker bulunduralım, müdafasına katılalım falan. Sonra giden askerler, işte burası artık Rusya'dır diyorlar. O işi öyle halledecekler yani daha sonra. Yani Rusya'nın saldırgan bir devlet haline geldiğinin işaretleri daha da fazla görünmeye başlıyor. Ama bizimkiler gene iyi niyetli gidiyorlar. Bu Ekim ayında da ziyaret, savaş başlamış, Polonya işgal edilmiş, dediğim gelişmeler olmuş. Saracoğlu 3 günlüğüne, ya 4 günlüğüne bir ziyaret için vapurla, gemiyle gidiyor o zamanların usulüyle. İşte buyur falan dedik diyorlar. İlk gün görüşmeler oluyor. Molotov onların Dışişleri Bakanı orada. Saracoğlu burada oturuyor ve Saracoğlu anlatıyor. Ya biz öteden beri zaten bu Dosttur, İstiklal Savaşı'ndan beri Rus Çarlığı zamanında bir şeyler oldu ama Saracoğlu anlatıyor. Onlar artık geçti, ne güzel geçinip gidiyoruz. Şimdi savaş dönemi var, biz sizinle işte bir pakt imzalamaktan yanayız derken Molotov diyor ki ya çok teşekkür ederim tabii ama sessiz dinliyor, hiçbir şey söylemeden. Ama daha önce daha acil bir mesele var, onu halletmekten yanayız biz. Nedir? Boğazları birlikte savunalım. Nasıl birlikte savunalım? İşte bizden de oraya asker gelsin. Orada çünkü boğazları biz zaten 1936'da Rusların da tasvibiyle Montreux Antlaşması'nı imzalayarak boğazların mutlak hakimiyetini almışız. Daha önce orada şey var. Uluslararası kontrol heyeti, Boğazlar Komitesi falan diye bir şey var zaten. Yabancılar geliyor. Biz tam hakim olamamışız boğazlara. 36'dan itibaren ama bağlı olmuş. Rusya'da bu sefer hedef değişti. Yani ona da bağlı. Ondan bir çare bulalım ondan sonra. Olur mu ya, ben bunu burada reddederim diyor Saracoğlu. Molotov diyor ki hükümetinize sorsanız. Cevap, hükümete ne sormama gerek yok. Benim bu yetkim vardır. Vardır yoktur. O sırada bir telefon bir şeyler geliyor, bir hareketlenme. Efendim biz bu toplantıyı erteleyeceğiz çünkü bir özel bir mesele, yeni bir meselemiz çıktı. Ve birazcık sizi misafir edeceğiz. Moskova'yı da gezdirirler size falan diye. Kaldıkları o şeker şirketi sahibinin işte köşk var, adı da ünlüdür, neyse hatırlamadım. Orada oturmaya davet ediyorlar. Saracoğlu oturuyor. Bir gün, iki gün, üç gün, bir gün, iki gün, üç gün içinde şu anlaşılıyor. Ribbentrop, Alman Dışişleri Bakanı, bir ziyaret daha yapıyor Moskova'ya ve ikinci defa bu birinciden Polonya'nın paylaşılmasından sonraki durumu da daha da kuvvetli şeyleri, ilişkileri sıklaştırmayı şey yapan, öngören bir anlaşma o sırada imzaya açılıyor, görüşmeler başlıyor. Saracoğlu da şeker şirketinin şeyinde, ne derler, ikametgahında oturuyor, satranç oynuyor şeyle, bizim büyükelçiyle falan. Falan canı da sıkılıyor ama bir şeyler getiriyorlar buna. Efendim şimdi baleye bu akşam götürsek sizi de yarın da ziraat sergimiz var, oraya götürsek. Ondan sonra diyor ki ben öyle buraya turistik geziye gelmedim. Ne zaman bitecekse bu iş bitsin falan, böyle sert şeyler. Ama 20 gün ve sonra son görüşme yapıldığı sırada anlaşamadık bu konuda diye bu iş sona eriyor. O sırada tabii Türkiye ile temas edildiği için İngiliz ve Fransızlarla daha önce protokollerini imzaladığımızı söylediğim anlaşmalar tam anlaşma olarak imzalanıyor. 19 Ekim olması lazım bu Ankara'da. Bizim Başbakan Recep Peker, Recep Peker diyorum.
Refik Saydam, Recep Saydam ilan ediyor. Ruslarla anlaşamadık. Tabii iyi geçineceğiz falan. Rusya dostumuzdur falan gibi diplomatik laflarla. Biz bu defa bir tarafımızda İtalya, bir tarafımızda Rusya olmak üzere iki taraftan savaş teklifi almalıyız. Yani girmedi de bu tesadüf kendiliğinden falan, öbürlerinin iyi niyeti falan değil. İki taraftan da çok ciddi talepler var. Ve o Rusya talebi daha sonra belki hepsini tamamlayamam, şimdiden söyleyeyim. Almanlar sonra Almanların arası bozuluyor Rusya'yla. Rusya'ya saldırmadan önce, Almanlar Rusya'ya saldırmadan önce sebeplerden bir tanesi bu olarak gösterilir. O kadar da yani şey tartışmalıdır. Ama Molotov Almanya'ya geliyor. Türkiye'den alamamış istediğini başka her yerden almaya devam ediyor. Almanya'da o sırada Avrupa'ya dönmüş, oradan almaya devam ediyor. Konuşuyorlar. Bundan sonra ne yapacağız? Yani dünyayı paylaşmaya nasıl devam edeceğiz? Hitler ve Ribbentrop Molotov'a diyorlar ki efendim siz bu İngilizler var ya, Hindistan'da oturuyorlar. Hindistan müstemlekeleri, kolonileri şimdi. Siz oralarla biraz meşgul olsanız, çünkü onları oradan hem şey yapmış oluruz, onlara hadlerini bildirmiş oluruz, hem de sizin topraklarınız artar, hem şu açıdan iyidir falan. Molotov diyor ki efendim biraz da daha yakın bölgelerden konuşsak, mesela Akdeniz'den falan deyip lafı yine o şeye getiriyor. Yani bize söylediği şeyi Almanlardan da destek göreyim diye söylüyor. Sonra orada bir şey oluyor, tercümanın yaptığı notlar vardır. Zaten diyor Hitler, İngiltere artık teslim olma zamanına geldi, çok zayıfladılar bunlar. Bu savaş böyle bitecek, bu işte hallolur, biz de dünya hakimiyetini şey yaparız falan gibi laflar söyledikten bir süre sonra bir gürültü patırtı kopuyor, bomba sesleri, nedir bunlar falan, İşte dışarıdan haber veriyorlar, İngiliz uçakları arada bir taciz şeyi yaparlarmış, onun sesleri. Peki bu şey ses, bomba sesleri nereden geliyor bunlar diyor Molotov bu sefer. Yani hani o kadar da çabuk İngilizlerin işi biteceği benzemiyor, biz Türkiye ile meşgul olsak daha iyi. Bu da hep şeylere geçmiştir, kayıtlara bu söylediklerim. Sonra ayrıldıktan bir süre sonra da zaten Almanlar Ruslara saldırıyorlar. Orada da denedikten sonra.